İyi günler değerli Tempo T V izleyicileri. Yeni bir haftada yeni ve önemli konukla birlikte karşınızdayız. Efendim, Türkiye on dört Mayıs erken seçimine kilitlenmişken bu sürede tabii bu gündemin en önemli aktörleri hiç şüphesiz siyasi partiler ve siyasi parti üyelerinin yanı sıra siyasi parti genel başkanları şüphesiz çok öncelik arz ediyor bizim için. Ve evet, erken seçime girecek olan Türkiye'de yeni yüzlere, yeni fikirlere, yeni projeleri olan cesur insanlara ihtiyacımız var. O insanlardan birisi stüdyo konuğumuz. Efendim, Yeni Yol Partisi Kurucu Genel Başkanı Hasan Güral. Efendim, hoş geldin.
Hoş bulduk Süleyman Bey. Öncelikle e, sizinle bu yaptığımız üçüncü programımız e, Tempo T V'ye, Tempo T V çalışanlarına, buradan Tempo T V'yi gerek yurt içinde gerekse yurt dışında izleyen tüm izleyicilerimize ve insanımıza saygı ve selamlarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum. E, dolu dolu bir programı gerçekleştireceğiz inşallah.
İnşallah.
Kendimizi tanıtacağız ve Türkiye için var olduğumuzu buradan söyleyeceğim.
Evet. Evet Hasan Bey. Şunu söyleme, siz emekli bir pilotsunuz. Uzun yıllar ara şu an ticaretin içerisindesiniz sanıyorum.
Evet.
Şimdi Hasan Bey, Yeni Yol Partisi, Yenilik Partisi çatısı altında seçime giriyor. Neden Yenilik Partisi çatısı altında seçime girmeyi tercih ettiniz? Oradan başlayalım.
Öncelikle her iki partinin geçmişine iyi bakmak lazım. Biz e, buradan saygıdeğer Genel Başkanımız e, Öztürk Yılmaz Bey'le e, ilk başlangıç aşamasında zaten birlikteydik. Sonraki arkadaşlarımızın ufak tefek fikir ayrılıkları oluşsa da e, düşüncelerimiz, hedeflerimiz, Türkiye için yapmak istediklerimiz aslında hepsi ortak noktada birleşen bir partiyiz. Ee, bizim kendi arkadaşlarımızdan iki üç kişi orada rahmetli olan Orhan Selen gazeteci yazar da saygıyla anıyorum kendisine.
Saygıyla analım buradan rahmetli meslektaşımızı.
Rabbim rahmet eylesin. O da mesela Öztürk Yılmaz Başkanımızla birliktelerdi. Onlar da oranın kurucularıydı. Yani etle kemik gibiydik. E, olması gereken siyasette küslük veyahut da geçmişte yaşananlar veya ileride yaşanacaklar değil. E, Türkiye'nin ve halkımızın ve bu memleketin faydasına olabilecek her tür e, birleşimde e, egolarımızdan sıyrılarak memleket için bir şeyler yapabilme gayretine girmek gerekiyordu. Biz de bunu başardık. Öztürk Başkanımız, <clears throat> Öztürk Yılmaz Başkanımız, tabii ki bu e, bizim neden bir aradayız? Çünkü e, içimizde Türkiye İttifakı diye bir ittifakımız var bizim, daha önceden biliyorsunuz. Bu ittifakla birlikte biz e, Öztürk Yılmaz Bey sonradan e, geldi. Ondan öncesi on bir on iki partiydik. Tabii bölünmeler oldu. Normaldir, doğaldır. E, Bedri Yalçın Bey, Anadolu Birliği Partisi Genel Başkanı.
Evet.
İşte ben Yeni Yol Partisi Hasan Güral, Bağımsız Cumhuriyet Partisi Hakkı Kargın Bey, işte son dönemde de gelen Yenilik Partisi Genel Başkanı Sayın Öztürk Yılmaz Bey ile birlikte son dört parti olarak yolumuza devam etme kararı aldık. Biz burada bu kararı alırken bir cumhurbaşkanı veya bir cumhurbaşkanı desteklemek için değil, önce partilerin e, mecliste olması lazım gelir. Ha, bununla ilgili bir çalışmamız zaten vardı. <clears throat> Münferit ve ferdi açıklamalar yerine bugünkü siyasi konjonktür bizleri bir olmaya, birlikte hareket etmeye, gerekiyorsa tek çatıdan herkesin e, milletvekili adaylıklarını e, halkın önüne götürüp teveccühünü e, sağlamaya çalışmak. Biz de bunu başardık.
Çalış. Evet, kolay gelsin diyorum.
Öztürk Yılmaz Bey'e ben buradan tekrar genel başkanımıza teşekkür ediyorum.
Evet.
Biz Yeni Yol Partisi olarak evet varız, hepimiz varız. Ancak Yenilik Partisi'nin e, çatısı altından her ilde, toplamda Türkiye genelinde seksen bir ilde seçimlere katılıyoruz ve başarılı olacağımıza inandığımız için, bu ülkeye verebileceğimiz bir şeyler olduğu için zaten buradayız. E, kendilerine teşekkür ediyorum buradan, saygı selamlarımı gönderiyorum.
Şimdi Sayın Güral, evet, şimdi siz Yenilik Partisi adı altında seçime giriyorsunuz. seksen bir ilde de aday çıkarttınız. Sahada mısınız şu an? Ne yapıyorsunuz?
Bizler <clears throat> tabii ki milletvekilliği adaylıklarımızı belirlerken Yenilik Partisi Genel Başkanı, Anadolu Birliği Partisi Genel Başkanı, Yeni Yol Partisi Genel Başkanı ve adamlarımızla birlikte Yenilik Partisi'nin ve Anadolu Birliği Partisi'nin kendi genel merkezlerimizde bir çalışma yaptık. Bu çalışma nereden bakarsanız bir on beş yirmi günlük çalışmadır. Tabii vekil adaylarımız vardı, sıralandırmalarla ilgili sıkıntılar vardı. Onları da e, dün itibariyle, hatta bugün itibariyle bitti. Yarından sonra yapacak olduğumuz sunumdan sonra Yüksek Seçim Kurulu'na, Y S K'ya, sadece adaylarla ilgili sıkıntılar çıkarsa havuzda da bir miktar isim tutuyoruz ki yerini tamamlayabilelim diye. Ve havuzda tuttuğumuz isimler de şöyle, diyelim ki birinci sıradaki bir vekil adayımız e, elenmek zorunda kaldı veya Y S K çıkmasını istedi. Onun yerine birinci sıraya koyabileceğimiz ekibi ve elemanları ayırdık biz. Yine birinci sıranın yerini alabilecek bir daha iyisini koyduk. Yani alternatiflerimiz.
Alternatifler hazır diyorsunuz. Siz e, nereden adaysınız efendim?
Ben şimdi nereden adayım? Ben e, yaklaşık iki yıllık, üç yıllık bir çalışmanın ürünü ve altyapı kurgusundan sonra Denizli'de de benim evim var.
Ankara'da da evim var, ikamet ettiğim ve hatta İzmir'de de oturuyorum <laughs> zaman zaman. Ama bütün geçen bu üç yıllık sürecin çoğunluklu bölümünü Denizli'de yaşadım. Orada esnafı tanıdık, ilçeleri tanıdık ki Denizli biliyorsunuz on dokuz ilçeden oluşur. sekiz ilçede hızlı bir şekilde örgütlendik. Ve ilçe dediğiniz yerler bir e, yani doğudaki şehir büyüklüğünde yerler. İşte ne bileyim size Acıpayam, Çal, Çivril, Tavas, e, Sarayköy, efendime söyleyeyim Serinhisar, Leblebi Diyarı. Oralarda bütün adamlarımız ve saha elemanlarımız var. sekiz ilçede şu anda çalışıyorlar, Pamukkale dahil olmak üzere. Tabii ben Denizli'den e, Zafer Partisi adayımız, eski birlikte olduğumuz Neşet Doğan Bey de orada birinci sıradan aday. E, rakip olmak güzel bir şey. Rakipsiz bir e, yaratılan ortam kimseye fayda getirmez. Rekabet.
Rekabet kaliteyi getirir.
Tabii ki.
Siz de bunu sağlayacak.
Ben mutluyum onun oradan aday olduğu için, birlikte yarışacağız. Evet. Tabii C H P'nin de e, biliyorsunuz ben daha önce Doğru Yol Partisi döneminde de Bursa'da e, Bülent Arınç'a aday e, karşı yarış vermiştim.
Evet.
E, bugün de Gülizar Biçer Karaca hanımefendiye karşı, C H P adayına karşı yarış vereceğiz. Denizli'nin genelde sorunlarını biliyorum. İlçelerinin sorunlarını da biliyoruz. E, güzel bir şehir, katmak istediklerimiz var. Halka sunmak istediklerimiz var. Yalnız sorun derken ben milletvekili olarak Denizli'nin sorunlarına eğilmekten ziyade, çünkü Denizli'nin sorunlarını yerel yönetimler tayin eder, bizlere taşırlar. Biz de mecliste onların sözcüsü, dili, eli, ayağı, kulağı oluruz. Ben her ne kadar bir milletvekili adayı olsam da bir genel başkanım kendi partimin başında. İşte biz bu egodan kurtulduk, o elbiseyi bıraktık, milletvekili adayı olduk, hizmet edebilelim diye. Ve buna da ihtiyaç var.
Şimdi Hasan Bey, tabii şimdi siz bir parti kurdunuz. Çok genç, dinamik bir parti. Herhalde iki yıllık, kaç yıl geçmişiniz?
İki yıl.
İki yıllık geçmişiniz var.
İki yıl.
Güzel, yüz otuz iki partiden birisiniz. Daha önceki şeyin üstüne gelmedi parti. yüz otuz iki tabii ondan birisiniz. <laughs> Şöyle, tabii şunu merak ediyorum. Şu an her ne kadar Yenilik Partisi adı altında, çatısı altında seçime giriyorsanız da bir ittifak olarak, ya Yeni Yol Partisi'nin farkı var, farklılıkları var. İnsanlar Yeni Yol Partisi'ne e, ve haliyle de Yenilik Partisi'ne neden oy vermeliler, sizi neden tercih etmeliler?
Şimdi tabii bizim tüzüğümüzün bazı özel durumları var. Biz partiyi kurarken Yargıtay'ı da bu ilk dört madde mesela işte Cumhuriyet değerlerine bağlıdır, Cumhuriyet değerlerinin işte yaşaması ve yaşatılması için çaba gösterir lafının kaldırılması gerektiğini söylediler tüzükten. Başkanlık sistemi var dediler. Biz bununla ikinci kez tüzük hazırladık, yine aynı şekilde verdik. Üçüncü tekrar Yargıtay'la olan mücadelemizi kazandık. Evet, biz Cumhuriyete bağlı, Cumhuriyet değerlerine bağlı, yaşamak ve yaşatmak üzere kurulmuş bir partiyiz.
İlkeler, inkılaplar belli zaten Atatürk'ün sunmuş olduğu değerlerdir. Ancak e, bizim gibi herkes dikkatli olmayabilir. Biz Yenilik Partisi'nin tüzüğünü de biliyoruz. Onu da okuduk. Öztürk Bey'le bizim e, yani düşüncede, uygulamada ve tüzükte çok farklılığımız yok. İkimiz de aynı değerler çerçevesindeyiz. Hatta ve hatta projelerimiz de birbirine çok yakın. Ee, Yeni Yol Partisi'nin tek farkı şu, belki Öztürk Bey'den de bizi bu ayırmış olabilir. Biz eski veya yeni, seçilmiş veya seçilmemiş hiçbir milletvekilini partimize almadık. Almayacağız da. Bunu yapabilmem için partiyi olağanüstü kongreye götürmem gerek. Zaman zaman teklifler oluyor, görüşmelerimiz oldu ama alamayacağımızı söyledik. İşte gördüğünüz üzere.
Bunu neden koydunuz bu maddeye efendim siz? Yani merak ediyorum.
Şimdi siyasetin, tabii, şimdi siyasetin kirlenmemiş insanlarını, yeni yetişenlerini, filizleri siyaset sahnesine bizi bir nevi siyasi okul gibi düşünün.
Çünkü deneyim, tecrübe de gerekiyor parti için. Evet.
<clears throat> Biz bu okulda hem eğitmen, hem siyasetçi, hem de bir büyük ağabey gibi başlarında durarak hem gençlerin önünü açmak, hem de <clears throat> mevcut sisteme yeni siyasetçileri kazandırmak için yola çıktık. Eskilerle zaten yol almaya kalksaydık, eskiyi yaşatmak zorundaydık. Partimizin yaklaşık bakın işte sekiz tane projesi var. Bunlardan birisini daha önce bahsetmiştim size. Toplumsal ve şey anlamında, yani ülkenin geleceği anlamında S G K Bankı kuralım dedim. Hala bizim projemiz durun. S G K Bankı kurun. seksen bir ilde ve yurt dışında temsilciliklerini açın. S G K'da toplanan paraları buraya koyalım. Bir yıllığına ben onu ödünç alayım. Bu S G K Bank yatırım yapsın, ticaret yapsın, bankacılık yapsın. Onların kar payını da bütün çalışanlara ve elli beş yaşında da herkesi emekli edeyim. elli altı sene.
Bu sekiz projenizden bir tanesi.
Bir tanesi.
Şimdi belki hepsini saymaya zaman yok da şunu sormak istiyorum Hasan Bey.
Yok tabii.
Şimdi siz eski siyasileri almıyoruz dediniz ama siyasette bir tecrübe birikim işi. Yani siyasette hepsinin yeni olması bu bir dezavantaj e, teşkil etmez mi?
Evet, e, yerine göre teşkil ediyor ama e, ben bir duayenin yanında yetiştim geldim. Rahmetli Süleyman Demirel'in.
Evet, saygıyla analım dokuzuncu Cumhurbaşkanımız.
Rabbim mekanını cennet etsin. Sabrı öğrendik, siyaseti öğrendik, hoşgörüyü öğrendik, kucaklamayı ve kucaklaşmayı öğrendik. Bir tane liyakat sahibi insan olarak demiyorum bakın, tecrübe sahibi bir insan olarak siyasette arkadaşlarımıza bir Demirel misyonu gibi hepsini aşılıyorum ben zaten. Bunu bir eğitim vesilesi kabul edin. İşte nefret etmemeyi, her zaman bir çözüm olduğunu, demokrasiden taviz verilmemesi gerektiğini, Cumhuriyete ve ilkelere rahmetlinin cebinde şöyle bir tane küçük defteri var. Bir şey sorduklarında bu derdi anayasa. Benim cebim, cebimde taşırdı.
Şimdi anayasaya bağlı kalacaksınız. Ha, değişim istiyorsanız meclise sunarsınız. Kanun çıkarırsınız, referanduma gider değiştirirsiniz. O ayrı bir konudur.
İttifak olarak siz e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden yana mısınız? Değişmesini mi istiyorsunuz? Görüşünüz var mı?
Mevcut sistem, bakın e, değerli Tempo T V izleyicileri ve Türkiye'de buradan seslenmiş olalım. Bizler hem akademisyen, hem asker, hem siyasetçiyiz. Toplumun içindeyim ben. Sanayide de beni görürsünüz. Ulus halinde de, İzmir'in Kemeraltı Çarşısı'nda da halkla konuşurken sürekli iç içe gezerim. Herkesin derdini biliyoruz. Ben dışarıda çok memnunum bu sistemden diyen, işte yüz kişiye sorarsanız doksan tanesi hayır diyor. O zaman bir sakatlık var, yani bir eksiklik var. Aslında bu sistem kötü değildi, doğru kullanabilseydik. Biz Tayyip Bey'e dedik ki Türkiye ona, biz deme, demeyelim de Türkiye dedi. Yani yetki vererek kardeşim dedi şu ayağının altındaki freni bırak arabanın, rahat hareket. Tayyip Bey freni bırakmak yerine frenin tellerini kopardı. Veyahut da hidroliğini.
Frenden kastınız ne?
Yani bürokrasinin önünü açmak gayesiyle hızlı yatırımların gelişmesi, ülkenin kalkınması modellerinin daha hızlı hareket edebilmesi için hantal devlet modelini kaldıralım isteğiyle bu yola çıkıldı. Tavsiyeler bu yöndeydi.
Öyle oy aldı zaten.
Öyle evet. Oyalanıldı ama böyle olmadı. Arabanın frenleri gitti, araba baş aşağı gidiyor. Ülke nereye geldi? Bakın birisi vardı bir zamanlar hatırlarsınız. Ee, Tayyip Bey'in danışmanlarından. Ne demişti? Dolar üç lirayı geçerse yüzüme tükürün. Ben hala Anıtkabir'in bahçesinde ara ara bekliyorum arkadaşlarla. Buyursun gelsin tüküreceğiz. üç lirayı geçmedi. otuz liraya, kırk liraya çıkacak dolar şimdi. Ha bu bir öngörü. Tavsiye etmiyoruz. Bundan keyif de almıyoruz. Hükümetin başarılı olmasını istiyoruz. Zararı yok. Yapamadıklarıyla eleştirelim de. Ama yıkmak için uğraşmayalım.
Yaptıklarını takdir ederim.
Tabii ki biz yıkmaya değil. Türkiye'nin yeni mimarları olmak için yola çıktık. Projelerimizi sunalım. Bizlere de sorsunlar. Bizler de sunalım. Onları değerlendirsinler. Biz yani iktidar olup bekleyip de bunu yapaya, yapana kadar geçecek sürede kim iktidarda sizsiniz. Size verelim, siz yapın.
Evet.
Ülkenin menfaati benim için geçer.
Efendim, Sayın Hasan Güral, Yeni Yol Partisi Genel Başkanı'yla Tempo T V'de söyleşimiz sürüyor. Türkiye gündemini konuşuyoruz. Kısa kısa soru cevap isteyeceğim sizden.
Tabii.
Ee, şu andaki iki ittifaktan hangisini tercih edersin? Yani Cumhurbaşkanı'na diyelim ki e, ikinci tura kaldı Sayın Erdoğan'la Sayın Kılıçdaroğlu. Böyle bir sakıncası yoksa ikinci tura kaldığında kime oy verir? Ee, Yenilik Partisi böyle bir programa bağladınız mı efendim?
Tabii ki biz e, Yani hem ittifak olarak hem de Yenilik Partisi çatısında Öztürk Bey'le de bunları konuşuyoruz. Önceliğimiz meclise hakim olma gayretimiz var. Vekillerimizi çıkarmak istiyoruz. Bunun ötesinde tabii ki bir Cumhurbaşkanı adayında tercih söz konusu olacak. Ne zaman? Şimdi gerek Kemal Bey, gerekse Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Bey değişik partilerle görüşüyorlar. Biz de diyoruz ki buradan Sinan Oğan Bey'le de zaten tanışıyoruz, biliyoruz kendisini. Bizim e, geçen haftalarda bir Adana mitingimiz oldu. Ondan önce Bahçelievler İstanbul mitingimiz oldu. Otobüs, seçim otobüsümüzde gittik geldik. Acaba bizlerle görüşmek için hangi zamanı kolladıklarını ben de merak ediyorum. Gelmek zorundalar. Gelme mecburiyetleri var. Çünkü ülkenin yönetiminde söz sahibi olmak isteyen, seksen bir ilde seçime giren bir ittifak var. Bize gelsinler, desinler ki evet bizler şu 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 doğrultuda Cumhurbaşkanlığı yapacağız. Sizlerle şu kararları alacağız, yürüyeceğiz. Gerekirse dışarıdan, gerekirse içeriden destek talep ettiklerinde bunu biz oturup ittifak olarak dört parti lideri bir karar vereceğiz. Gönlümüz şu, şunu söyleyeyim.
Yani teklif bekliyorsunuz.
Türkiye kimi göndereceğine karar verdi de kimi getireceğine daha karar vermedi.
Vermedi <laughs> diyorsunuz.
Onu halk karar verecek.
Peki, peki. Şimdi diyelim ki meclise girdiniz. Sizden önceki adaylara da sordum ama siz Suriye'den yani yetki verildi. Yetkilisiniz. Yani mecliste grup da kurdunuz.
Evet.
Suriye'den askeri çeker misiniz? Bir askeri e, subay emeklisi olarak soruyorum.
Şimdi geçmişte Kurtuluş Savaşı başladığında bizim düsturumuz, ilkemiz Atatürk ve onun ilkeleri. Atatürk işte o Kurtuluş Savaşı sırasında Enver Paşa yurt dışına kaçtı biliyorsunuz veya gitti.
Evet.
İslam ordusu toplayacağım diye gitti. Onlara da rahmet diliyoruz. Ancak Atatürk şunu dedi ki Türk ordusunu dışarıda, Mısır'da, işte Libya'da, işte e, Yemen'de askeri içeriye çekemezsek Kurtuluş Savaşı diye bir şeyi unutun dedi.
Libya'da, Lübnan'da, Yemen'de.
Askeri hemen hızlı bir şekilde içeriye çekti yeni mi? Biz evet Suriye'de olmamız lazımdı. Orta Doğu'da olmamız lazımdı. Ne zaman biliyor musunuz? Rusya gelmeden, Amerika bölgeye konaklanmadan bizim girmiş olmamız gerekiyordu ve haklıydık da. Girilmesi gerekiyordu. Ama geç kaldık. Bu sefer taşeron konumuna düştük. Bugünkü masrafın yarısından fazlası ekonomiyi mahveden odur.
Bunu geri çekeriz mi anlıyorum? Askerimiz geri çek.
Geri çekeriz. Evet, çekilir.
Peki devam edelim. Kısa ikinci ve sonlara doğru yaklaşıyoruz. Son beş dakika sevgili Hasan Güral. İkinci sorum şu: mültecileri gönderir misiniz? Dengeli mi davranırsınız?
Mültecilerin ben <clears throat> sığınmacı olarak geldiklerine pek inanmıyorum. Planlı bir şekilde e, B O P projesi kapsamında ülkeye getirildiklerine inananlardanım. Ve gönderilmeli, gönderilmeleri gerekiyor. Yani belki hepsi olmasa da e, Türk vatandaşlığı öyle çok kolay ve ucuz verilmemesi gerekir. E, herkes yurdunda, vatanında, toprağında mutlu olması gerekir. Bunun da çalışmasının şimdiden yapılması lazım.
Yapmaz. Peki İstanbul Sözleşmesi ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
İstanbul Sözleşmesi biliyorsunuz tamamıyla e, toplumumuzu ilgilendiren bir konu, hanımlarımızı da çok yakından ilgilendiren bir konu.
E, kaldırılması bence çok sakıncalıydı. Ben kendi inancımı söylüyorum. Ya hanımlar, bakın baktığınız zaman hanımın elinin değmediği, hanım elinin bir yere dokunmadığı, onun sevgisinin, gülücüğünün, ışığının ulaşmadığı yerler dünya karanlık olur. Onları korumak, kollamak her ne kadar e, bizlere düşse de bunları kanunlarla pekiştirmemiz gerekiyor. Ya hükümetlere çağrım, bize de aynı şekilde. Kadınlarla uğraşmayı bırakın ya, bırakın süslenmeleri <laughs> gerekiyorsa süslensinler, özgürce kendilerini ifade etsinler, bırakın siyasete girsinler. Bizler onlarsız olamıyoruz. Onlar da çünkü elmayı bölmüş yaradan ikide ikiye, yarısı orada, yarısı burada.
Diyorsunuz, evet. Efendim sona doğru yaklaşıyoruz. Ee, Yeni Yol Partisi Genel Başkanı, Kurucu Genel Hasan Güral'la birlikte e, son olarak e, seçime de gireceksiniz, sahaya da ineceksiniz, listeleri de netleştirdiniz. Son mesajınız nedir vatandaşlara yönelik efendim?
Biz ilk günde ne söylüyorsak bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Tüm vatandaşlarımız şuna inansınlar. Türkiye hiçbir zaman çaresiz değil, bir çare değil. Kadınlarımız umudunu kaybetmesin. Kızlarımız, çocuklarımız umutlarını kaybetmesinler. Ee, umudun bittiği yerde güneş yeniden doğuyor. Bir ertesi güne umudumuzla kalkalım. Bakın e, A K P'den veya Tayyip Bey'den başka kimse bu ülkeye faydalı olamaz derken yüz otuz tane parti çıktı ortaya. Demek ki çalışmalar var, bir şeyler var ve arkası geliyor. Kimse kendini vazgeçilmez zannetmesin. Bu ülkenin önünde projeleriyle, duruşuyla, vizyonuyla çok yeni çocuklar, gençler, pırıl pırıl insanlar var. Bizlere güvensinler. Bizler insanlardan bakın oylarını değil, vicdanlarındaki oyu istiyoruz. Güvenmek istiyorlarsa bizlere vicdanlarının emrettiği oyu istiyoruz. Bizler onların vekiliyiz, amirleri değiliz. Amir olmaya değil, onların vekili olmaya, onların isteklerini yapmak için adayız zaten. Eğer bu e, teveccühü bizden yana kullanırlarsa buradan sözümüzdür. Bu ülkenin önündeki tüm engelleri kaldıracağız. Yapılanları yıkmaya değil, yapılanların üzerine bir şeyler daha koymaya, tıkanmışlığın önünü açmaya ve bu ülkenin e, güzel baharlarla yaşayıp insanlarımızın mutlu gezmesini istiyoruz. Yoksa oradan gelecek üç beş kuruş parayla pulla kimse mutlu olmaz. Çoğu, yani sokağa çıkamıyorsunuz, toplumun yarısı ağlıyor. Bizim üzüntümüz bu. İşte e, Yeni Yol Partisi olarak geldik ama Yenilik Partisi olarak Öztürk Yılmaz Bey'in de çok heyecanı var. Aşırı heyecanlı, tutkulu. E, bu da bize moral veriyor. Yani saha adamı. Biz de sahada olacağız. Ben Denizli'de <clears throat> yedi vekil adayı yazdım.
Vekil adaylarımız buradan lütfen alınmasınlar. Buradan duyurayım da. Yani sıralandırmalarda belki e, üzüntüye ve beise kapılabilirler. Şundan emin olsunlar. Ben ilk günden beri adaletten yana bir adamım ve kura usulü belirledik yedi vekilimizi. Tamamıyla Yeni Yol Partisi adaylarından belirledik. Sahadayız, olmak zorundayız ve olacağım artık, bu bayram dahil bize durmak yok. İnşallah mecliste görüşelim. Sizleri basın olarak hep yanımızda istiyoruz. Bizim bir sloganımız var. Ya saraya ya meclise, ikisinden birinde olacağız.
Buyurun.
Bu ülkede ya saraya ya meclise olacağız.
Ya saray ya mescid diyoruz.
Bu ülkenin yönetimine katkı sunacağız.
Dedi efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sevgili Hasan Güral, Yeni Yol Partisi kurucu genel başkanıydı. Konuşmalarını bu kısa sürede Türkiye'ye yönelik yeni fikirlerini gerçekten de sıra dışı bir tüzüğüyle Yeni Yol Partisi çok dikkat çekiyor. Çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğine yönelik verdiği ayrıntılı bilgiler için. Bizim Hasan Güral gibi böyle barışık, donanımlı siyasilere ve genel başkanlara ihtiyacımız var diyor. Hoşça kalın diyoruz değerli Tempo T V izleyicileri.